Arkadaşlar merhaba. Bugün iki tane elmas yedili, bir tane 30'a katla kazıyacağız. 130 lira. Böyle bazen küçük küçük kazıyoruz. 30'a katladan başlayalım. 8, 49, 3, 37, 25, 21, 16, 4, 15, 17, 43, 46, 11, 27, 28, 26, 22. Rakamlardan yok. Yüzük. Evet, para destesini bulduk. 150 lira. Buradan 150 lira ikramiye bulduk. Şimdiden 20 TL kara geçtik arkadaşlar. 3 tane iki katı diyecektim. Tavşan var yanında. Evet. 2 tane elmas yedili nar. Ortada ev. Bonuslara bakalım. 100 boş. 200 boş. 500 boş. Bu kartımız boş çıktı. İkinci elmas yedilimizi kazıyoruz. İki katı ortada çuval. İki katı ortada ev. 3 tane koymazsınız. İki tane yedili yat. İki tane yedili tavşan. Galiba bunların da bonusu boş çıkacak. Kart, bavul, yıldız. 130 TL'lik kart kazıdık. 2 tane elmas yedili boş. 30'a katladan para destesinden 150 lira bulduk. 20 lira kar ettik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.